Bu kadar zalim olamazsın.
Ya ne zalimliği Umay benim de kızım Bahar ya.
Yok anneciğim, bir video seyrediyorum, ona gülüyorum.
Bunun çok düşük bir ihtimal olduğunu öğrenmiş.
Ne diyorsun ya?
Al. Al, yanlışlıkla böyle olur.
Hoca ceza alacak. E tabii.
Bahar dizisi yeni bölümün neler olacak? Dizinin yeni bölümünde öncelikle Timur ve Evren gerilimi devam ederken gece herkes için bir sürpriz hazırlıyoruz. Bahar kendini bir çıkmazın içinde bulur. Yeni bölümde Efsun'un başına gelen gizemli kaza nedeniyle herkesin evde buluşur. Öte yandan Rıza'nın kuzeni Edip bu gizemin peşine düşer ve bir sırrı keşfeder. Edip'in keşfettiği sırla beraber gelecektir. Peki düşüncelerinizi aşağıda bekliyorum. Bahar dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.